Aroması yerinde, sosu kıvamında.
Çok anlaymış gibi.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi Asuman Usta'nın özel tarifine geldi sıra.
Efendim, tarifime geçmeden önce söyleyecek iki çift lafım vardır. Bu jüri koltukları çok kıymetlidir. Lafım sizlere değildir. Ha o ortadaki şahıs kalksın oradan, hak etmeyin.
Yeter ama herkes haddini bilsin.
Ben de onu diyorum, haddini bil kalk oradan.
Asuman Hanım lütfen böyle konuşmaya devam ederseniz sizi diskalifiye etmek zorunda kalacağım. Lütfen sunuma geçin.
Peki efendim. Efendim, tarifim bana aittir. Yani oradan buradan aldığım tariflerden yapmadım.
Çok yaratıcıymış gerçekten. Ya, güzel fikir. Ya fikir güzel. Yani fikir güzel.
Efendim, bu eserim Paris'te Karadeniz'de bulunan ve bir nehir olan...
Sen.
Ben ne?
Nehir.
He, Sen nehrinden esinlendim.
Yani fikir güzel.
Bakıyorum gözlerini alamazsın.
Dinlerseniz. <laughs> Evet. Benim eme hesabım var.
He, öpelim o zaman.
Tövbe tövbe.
Ne tövbe tövbe, bükemedim bile öpeceksin öp.
Çeker misin elini? Sorarım acaba bu balığı nasıl yiyeceğiz biz? He? Böyle keserek mi?
Oy! Oy! Ne ettin da? Hile vardır ha. Bana burasından verecektim, bilerek yaptım.
Ya vallahi bilerek yapmadım.
Bilerek yaptın.
Sabotaj!
Nasıl yapmadın be, nasıl yapmadın? Senin yüzünden oldu.
Ne yaptın?
Sus be! Koku zaten her tarafı.
Sensin kokmuş!
Bana bak sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ne biçim?
Asuman Hanım yapmayın.
Bu kadın hep böyle.
Yok ya! Ne demek bu kadın hep böyle? Seni vallahi...
Eyfelmiş. Beğenmedim işte. Beğenmedim.
Ha, öyle mi? Ama bu Eyfel kadar kafana taş düşsün senin. Beğenmediysen... Asuman Usta, aman. Seni lütfen, sana da ben yapma. Bağırma lütfen. Lütfen ay, lütfen ay, balıklara bak. Bırak, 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 bırak. Çocuğum Bırak! Çocuğu bırak!
Anam lan benim ödevim o. Gel buraya gel gel gel. Ödevim o benim gel. Gel yavrum gel gel.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kestik!
Sen ne yapıyorsun ya?
Kestik!
Yürek mi yedin sen? Yürek mi yedin? Öldürürüm seni. Öldürürüm. Seni. Bırak.
Yaren!
Öldürürüm seni. Kimi öpüyorsun be sen? Kimi öpüyorsun?
Yaren.
Osman. Ya seni öpmeye çalışıyor.
Şu karıyı alsanıza buradan yahu!
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Bir daha de bakayım.
Ya ne yapıyorsun? Gel buraya.
Ağzını kırarım lan senin. Artist! Karışım lan!
Osman. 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 Dursana Osman. Osman.
Ne var ya ne? Ne var?
Ya tamam boş ver, olan oldu.
Boş mu vereyim? Doğru olan oldu. Olan oldu. Osman yine şapa oturdu. Kovulduk. Mutlu musun?
E sen de bana aynısını yaptın Osman.
Aynısı mı? Kızım ben bu işi senin gibi öyle artistlik sevdasından, kariyer peşinde koşmaktan falan yapmadım. Anladın mı beni? Ben bu işi para için yaptım, para. Buradan kazandığım parayla da ihtiyarın tamir masraflarını karşılayacaktım. O benim ekmek teknem ya. Anlıyor musun beni? O olmadan Osman yok. Ekmek yok. Para yok. Ne halt edeceğim ben şimdi?
Tamam özür dilerim.
Dileme. Özür özür dileme. Hiçbir şey yapma. Dur abi burada.
Osman.
Ay amca yürü git. İşine be manyak mı? <laughs> Haline bak.
Dışarıda bir kanunlar vardır. Bir de sokaktaki insanların kendine göre kuralları. Hangisine uyacağına sen karar verirsin. Ve devamında hayatın ona göre şekillenir.
Sen hangisine uydun peki?
İkisine de. Ya da hiçbirine.
Kerem ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyilik işte.
Ne yaptın, usta geldi mi?
Geldi geldi. Macun da çekti. Çatı akıtmıyor artık.
Oh süper süper.
Çok sağ ol vallahi.
Hadi eyvallah.
Güle güle.